Buzdolabı temizliğinden herkese merhaba canlarım. Böyle açılış yapmak istedim. Selamun aleyküm, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler gördüğünüz gibi iyiyiz canlarım. Şükürler olsun. Şimdi Zeynep Nisa'ya süt yapıyorum. Şunlar dolaptan çıkan malzemeler. Yıkanacaklar. Ondan sonra geri koyulacaklar. Masamın üzeri dağınık. Lütfen kusuruma bakmayın. Birazdan burası pırıl pırıl olacak.
Kocaman.
Tamam, kocaman işte, çok doldurdum. Zeynep normalde süt içmiyor. Sütü bıraktı. Ama bazen böyle içiriyoruz. Bir dakika şunu bir kap. Zeynep'in sütünü verdim, gönderdim. Normalde Zeynep Nisa sütü bıraktı. Ee, mama da içmiyor, süt de içmiyor. Hiçbir şey içmiyor artık. Sadece yemek yiyor. Aynı zaten süt de içse kilo almıyor, yemek de yese kilo almıyor. Aynı o yüzden. Yani bunda sorun görmedim. Artık sütü bıraktık. Doktor bir de hazımsızlık yapacağını ve onu rahatsız edeceğini söyledi. Her neyse şöyle mutfak dolabı, ay ne mutfak dolabı, buzdolabının içindeki her şeyi çıkarttım. Bakın şöyle. Hepsi şu malzemeler yıkanacak. Şu yumurta kabı, ondan sonra şunun içindekiler daha temiz, dökülecek malzeme yok. Kavanozlar silinip tekrar yerleştirilecek. Şöyle iki bölümünü sildim. Bu videoyu bakayım akşama inşallah yetiştirebilirim. Bakın parlayan ikisi diğerlerine bakın kire. Karpuzu öylece koyuyoruz ya. Karpuzun şeyi akıyor. Hmm, şiresi, suyu. İşte poşetle koyuyorum yine aynı. Streç yapıyorum yine aynı. Aslında diyorum şey mi yapsam? Karpuzu aldığım zaman büyük bir leğene dilimlesem, kapağını kapatsam herkes oradan yese diye düşünüyorum. Artık o geliyor yani aklıma. Başka bir şey gelmiyor. Şunların içleri daha boşaltmadım. Sadece şimdi camını silip burayı, şu kısmı yerleştireceğim. Daha sonra onları çıkaracağım. Çünkü şu an masanın üzeri kalabalık. Zeynep de oraya var ya Hindistan cevizini falan döktü. Ayakkabılarını çıkarttı. Ben bir taraftan temizliyorum, o bir taraftan yıkıyor bugün. Öyle. Öyle canlarım işte işlerimi görüyorum gördüğünüz gibi her zamanki gibi. Yarın evi temizleyeceğim. Bugün öyle bir üstten toplamasını yapıyorum. Yarın temizlik yapılacak. Şu bölümü temizledim az önce. Yani temizlemedim de yerleştirdim. Şunları falan yerleştirdim. İşte saklama kaplarını üst kısma yerleştirdim. Dün misafirim vardı. Ee, akşam makineye koymuştum tüm bulaşıkları. Sabahleyin de hepsini çıkarttım şöyle. Yerleştirdim hepsini. Misler gibi oldu. Şu bardaklarımı bu arada çok beğendim. Bakın şunu. Görebiliyor musunuz siz? Şu çay bardaklarımı çok beğendim. Sadece bir sıkıntısı var. Defol gibi yan olduğu için. Şu büyüklerde de var. Şu ikisinde de aynı sorun var. Yan ama e, iyi bir dikkat edilmeyince bir şey olmuyor yani. Kullanılıyor. Buralarda makineyi sabahtan boşalttım, yerleştirdim. Öyle vallahi iş yapıyorum bakalım. Bu videomu da akşama yetiştirebilirsem akşam için paylaşacağım. Bu aralar öyle dediğim gibi günlük iki video atmaya dikkat edeceğim. Eğer ki yapabilirsem tabii ki. Yapamazsam da artık yapacak bir şeyim yok. Bugün sabahki videomu attım. Umarım beğenmişsinizdir. Akşama tekrar atacağım canlarım.
O zaman videomuzun devamında görüşürüz. Canlarım, buzdolabı temizliği bitti. Şöyle yemek faslına geçtik. Ne pişiriyorum? Bakın mükemmel görünüyor. Bezelye, kabak, patates, bir de et, bir de soğan. Bunları kavurdum. Biraz da sarımsak. Bolca salça koydum. Baharat attım. Güzel bir yemek oldu. Bakın. Şöyle. Şimdi bunu suyunu koyacağım. Ağzını kapatacağım. Dolabımın temizliğini göstereyim bir de sizlere. Şöyle bakın, içini tertemiz temizledim, yerleştirdim. Kapak kısmını falan da temizledim. Biraz zamanımı aldı ama olsun. Yoğurdumu da şuna koydum. Bakın şu plastiği. Normalde var ya, büyük şeydeydi. Yoğurt kutusundaydı, ona koydum. Gereksizleri boşalttım ve alt çekmecelere yerleştirdim. Meyve sebze de bitti. Onlar da e, yarın alınacak artık. Yarın buranın pazarı. Karpuzumuz falan var da karpuz da saklama kaplarının içinde doğranmış vaziyette. Tekerle karıştırılmıyor. Bazen soranlar oluyor işte hep sebze yemeği yapıyorsunuz, yapabiliyorsunuz, hani yeniyor mu diye. De eşim çok sever sebze yemeklerini. Bu yönden çok şanslıyım. Her yaptığım sebze yemeğini yer. Bakın böyle bezelye, kabak her şey var içinde. Çok yer yani hepsini. Sebze yemeklerini mutlaka kullanırım. Haftada bir iki kez mutlaka yaparım yani sebze. Geçen de var ya köyden taze semizotu topladık. Getirdim, onunla yemek yaptım böyle kıymalı güzel bir şekilde. Onu da çok güzel yedik. Normalde herkes yapmıyor ya öyle. Şimdi bunun suyunu vereceğim. Kapatacağım canlarım. Videomuzun devamında görüşürüz o zaman. Merhaba canlarım. Kaç gündür bir videoyu e, tamamlamakla uğraşıyorum. Bugün üçüncü günü parça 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 çekiyorum. Bir on dakikayı doldurup da sizlere atamadım. E, şöyle eşim pazar alışverişi yaptı geldi. Hem onları çekeyim dedim, hem videomun devamı tamamlansın. Hızlıca bugün yüklemek istedim aslında. Biraz yoruldum. Bugün yine evi toparladım. Biraz dinlendim. Vallahi evi temizlemediğim zaman ne yapacağımı şaşırıyorum. Ben her gün evle uğraşırım ya. Mesela dün akşama kadar, akşam yediye kadar evi temizledim. Ancak bitirdim. Ondan sonra bugün de evi sadece süpürdüm, topladım. Çamaşır katladım derken öğlene işim bitti saat birde. Ondan sonra da afalladım ne yapacağım. Yatsam mı, kalksam mı? Sonra biraz oturdum, biraz telefonda vakit geçirdim. Yani öyle. Şu fatura burada ne yapıyor? Telefonu çalıyorum. Birazdan açacağım. Bakın doğalgaz faturası yüz kırk T L gelmiş. Şöyle eşim neler almış onu bir göstereyim. Şöyle salatalık almış iki kilo kadar. Sanırım iki kilo var. Şöyle domates. Zeynep hadi geç annem masaya. Şöyle domates. Şu kaplarımın içine dökeceğim onları. O yüzden çıkarttım. Şöyle bir tane karpuz. Telefonum kapandı. Şimdi geri ararım. Şöyle bir tane kavun. Hatta kavun iki tane. Birini kestik o şu an masada. Şöyle bir paket mandal almış.
Silikon mandal. Bunu şu an açtım ve çamaşırı hemen serdim. Mandallar hiç dayanıklı olmuyor. Hemen kırılıyordu. Bu mandal güzelmiş. İçinde on tane vardı. elli T L'ymiş sanırım. Fiyatını sordum eşime. Şöyle bezelye almış. Bezelyenin de yemeğini sık sık yapıyorum. Zaten videonun başında da göreceksiniz. Dünkü yemeğim bezelye yemeğiydi. Etli bezelye yemeği yapmıştım. Şöyle patates. Bir de şöyle biber. Biber biraz oraya döküldü. Yeşilliğimiz falan da daha hala dolabımızda var. Fazlaca var. O yüzden yeşillik almasını istemedim. Sadece bunları aldırttırdım. Meyve olarak da geçen hafta şeftali aldı, çilek aldı. Hep çürüdü ve atıldı. Ben yemiyorum. Şu aralar fazla bir şey yemiyorum. Çocuklar da yemiyorlar. Yusuf zaten hep dışarıda, eve hiç gelmiyor. Zeynep de pek bir şey yemiyor. O yüzden bolca kavun ve karpuz almış eşim. En çok bunlar tüketiliyor diye. Öyle. Bakın kavunun biri de orada. Zeynep kapağını kırdım. Şimdi peyniri falan şey yapacağım. Eşime bugün peynir ve karpuz hazırladım. Ben de öyle yedim çünkü canım yemek yemek istemedi. Bulgurumu falan çıkarmıştım aslında. Şöyle güzel bir yemek yapacaktım. Ee, güzel bir yemek yanına bulgur pilavı ama eşim istemedi. O zaten fazla bir karnım aç değil dedi. Peynirle biraz karpuz yesem dedi. Ben de hazırladım. Kendime de öyle hazırladım. Şöyle kavunu da bu şekilde kestim. Zeynep Nisa istedi ya, o yüzden böyle yaptım. Şu an çekirdeklerini falan temizleyeceğim. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. Şöyle bir de size lavantalarımı göstereyim. Eşim getirmiş. Diyor ki çiçek neyimi almadı deme diyor gelmişken de. Sana diyor lavanta getirdim. Ben de olsun düşünmen yeter dedim. Lavantayı çok severim. Çok güzel kokuyor. Lavantadan su falan yapıyorlarmış ya böyle yağ. Nasıl yapılıyor bilmiyorum ama. Bu biraz evde duruyor ya. Kuruduğu zaman tohumlar dökülüyor. Ben o zaman atıyorum. Açıkçası vallahi. Birkaç gün durur sonra atarım. Hep getiriyor böyle. Ara ara koparıp koparıp geliyor. Benim için topluyor. Ondan sonra da kenara kıyıya koyuyorum. Sonra atılıyor. Öyle canlarım. Ben şuranın kalabalığını bir kaldırayım ortadan. Hmm. Şura falan da dağınık değil herhalde. Bir de buraları göstereyim bakın. Bura toplu. Dün de, e, dün değil. Evet dün temizledim. Bugün toparladım. Yarın da hafiften toplarım. Yarın köy yolcusuyuz. Köye gitmemiz gerek. Bir gidip geleceğiz. Çok uzun kalmayız. Yani birkaç saatliğine gideceğiz. Akşama geri döneceğiz. Yarın erkenden işimi bitiririm yine. Buraya çıkmadığımız için burası pislenmiyor. Biz aşağıda oturuyoruz balkonda. Ondan sonra o yüzden bura pislenmiyor. Bura temiz duruyor. Balkon pisleniyor. Balkondaki halı falan sürekli makineye giriyor. Oraya balkon takımı alırsam halı sermeyeceğim. Öyle düşünüyorum. Bakayım da bir nasip kısmet. Ee, eşim diyor balkonu aradan çıkaralım diyor. Ben de diyorum hani açıkçası koltuktan önce orayı halledelim diyoruz. Çünkü her misafir geldiğinde burada oturamıyoruz. Oturma odası sıcak oluyor ya. Direkt herkes balkona iniyor. Balkonda oturuyoruz. Minderimiz de yok.
Yani minder gibi bir şeyler almaktansa balkon takımını alalım diyoruz. Oraya koyalım. Misafirler geldiğinde otururuz. Kendim, zaten kendimiz akşamlar hep orada oturuyoruz. Yemek yeriz üzerinde, kahvaltı yaparız. Güzel olur. Önden orayı çıkarmayı düşünüyoruz en kısa zamanda. Yani koltuktan önce orası alınacak. Birkaç güne size de inşallah haberini veririm. Gidersek bakmaya. Aslında eşim dedi ki bugün gidip bakalım dedi ama şu an işe gitti, bakamadı. İnşallah vazgeçmeden bir an önce gider bakarız. <laughs> Videomu izlerse vazgeçebilir. <laughs> Çabuk vazgeçiyor. Karar veriyor sonra hemen vazgeçiyor. İnşallah vazgeçmezsek yakın zamanda alalım diye düşünüyoruz. Öyle çok konuştuk yine. O zaman kanalımıza abone olmayı, bol bol yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Ben şu mutfağı görüyorsunuz. Oo, bu da benim çiçeğim. Şöyle buraları bir yerleştireyim canlarım. Bakın dağınıklığımı. Burayı yerleştireyim, temizleyeyim. Daha sonra görüşelim. Canlarım, videoyu kapatmıştım ama size bir şey sormak istedim. Şu lavantayı size gösterdim ya az önce. Bunlardan lavanta keseleri yapıyorlar ya. Acaba bundan mı yapılıyor? Size onu sormak istedim. Bilenleriniz yazarsa çok sevinirim. Lavanta keseleri çok güzel kokar ya. Böyle bütün saplı şeklinde mi koyuyorlar yoksa şu <coughs> kusura bakmayın öksürdüm biraz. Şu tohum kısımları mı koyulacak? Kurutup mu koyacağım? Nasıl yapacağım? O konuda bir fikri olan varsa yardımcı olursa sevinirim. Çöpe atmak yerine en azından lavanta kesesi olarak değerlendiririm. Video aslında kapanmıştı ama dediğim gibi tekrar bunu sormak istedim. Ee, bilenleriniz yazarsa sevinirim canlarım.